Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. E, bilgisayar ağları dersi için yapmış olduğum ufak bir uygulama örneğini görüyorsunuz şu an. E, bu konularla ilgilenen arkadaşlar için belki bir faydası dokunur diye bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, uygulamamıza geçebiliriz. Visual Studio Code üzerinden Python programlama diliyle yaptım bu uygulamayı. E, kod alanına fazla girmeyeceğim videonun uzun olmaması açısından. Ancak yorum satırları var. Yani baktığınız zaman anlarsınız diye düşünüyorum. Ve koda ulaşmak isterseniz ya GitHub linkini bırakabilirim ya da yorumlara bırakabilirim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçelim genel çalışma mantığına. Şimdi uygulamamızın amacı internet ağımıza başka bir cihazın bağlı olup olmadığını görmek ve bu cihaz üzerindeki portların hangilerinin açık hangilerinin kapalı olduğunu öğrenmek. Şimdi port tarayıcı adında bir Python dosyam var. Bunu çalıştırmak için şuradan yeni terminal diyoruz. E, bu dosyamızın bulunduğu konuma gitmemiz gerekiyor öncelikle bunu çalıştırmak için. Ben masa üstünde port tarayıcı adında bir klasörün içinde bu dosyamı tuttuğum için o yolu gösteriyorum burada. Daha sonrasında da çalıştırmak için Python port tarayıcı diyorum. Ama nokta py'ye koymayı unutmuyoruz. Şimdi bizden yerel ağımızın I P alt ağını girmemizi isteyecek. Bizim I P adresini bulup son bitini çıkardığımız zaman bizim I P alt ağımızı bulmuş olacağız. I P ağımızı da öğrenmek için başlat çubuğuna C M D yazıp komut sistemine giriyoruz. Burada ipconfig komutunu kullanmamız gerekiyor. Evet, burada gördüğünüz gibi bir sürü I P adresi geldi. Ben şu an kablosuz bir internete bağlı olduğum için wireless LAN'daki I P v dört adresimi kullanacağım. Bu gördüğünüz alanda sadece ilk üç bitini alacağım. Sonuncuyu almayacağım. Çünkü sonuncu birden başlayıp iki yüz elli beşe gidene kadar bütün I P'leri tarayacak ve bizim internet ağımıza bağlı olan I P adresini bulacak. Şu baştaki ilk üçünü kopyalıyorum. Buraya giriyorum. Şimdi bizden başlangıç ve bitiş portlarını isteyecek. Çok uzun olmaması açısından yetmiş beş ve yüzüncü portları gireceğim ben. Siz istediğiniz portları burada tarayabilirsiniz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi birden başladı. Şöyle bir, iki, üç diye bunu iki yüz elli beşe kadar taramasını yapacak. Ve hangi I P adreslerinin benim internet ağıma bağlı olduğunu bulacak. Daha sonra bulduğu bu I P adresleri üzerindeki portların taramasını yapacak. Çok uzun olmaması açısından videoyu şimdi burada durduracağım. Şurası iki yüz elli beşe yaklaştığı zaman tekrar devam edebiliriz.
Evet, şu an iki yüz elli beşe ulaştık sayılır. Evet, bizim ağımızda hangi I P adreslerinin bağlı olduğunu şurada gösteriyor. Sonu yüz on dokuz olan ve iki yüz kırk iki olan I P adresleri şu an bizim internet ağımıza bağlıydı. yüz on dokuz olan bizdik sanırım zaten. Şuradan hemen kontrol edelim. Evet, bizdik. Bir tane daha cihaz bağlıymış bizim internetimize. Şimdi bizim bilgisayarımızda gördüğünüz gibi bütün portlar kapalı. Yine diğer bağlı olan bilgisayarda da gördüğünüz gibi diğer portlar kapalı. Şimdi bu portların açık olup olmadığını doğru okuyor mu okumuyor mu diye bir deneme yapacağız. Şimdi o yüzden de H T T P server adında bir dosya kurdum. Bunu kısaca anlatmak gerekirse H T T P server adında e, sanal bir sunucu oluşturacak. H T T P'de sekseninci portu kullandığı için eğer bu doğru çalışırsa port seksen artık kapalı olarak değil de açık olarak gösterecek bize. Evet, yeni bir terminal açıp bunu da çalıştırabiliriz. Yine C D komutuyla beraber dosyamızın bulunduğu konuma gitmemiz gerekiyor. Ben yine masa üstünde port tarayıcı klasörün içine kaydettim bunu. Daha sonra bunu çalıştırmak için de Python komutuyla beraber dosyamızın adını yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an H T T P sunucusu başlatıldı. Port seksen dinleniyor diyor. Yine tarayıcıdan erişmek için H T T P localhost'u kullanabilirsiniz diyor. Bunu da ne için kullanabiliriz? Şu an gerçekten port seksen dinleniyor mu dinlenmiyor mu bunu anlamak için. Hatta bakalım şimdi. H T T P çift slash localhost yazarsak, evet, gördüğünüz gibi şu iki dosyayı dinliyormuş sekseninci portumuz. Şimdi yine geliyoruz port tarayıcı kısmına. Onun terminalini açıyoruz. Yine Python komutuyla bunu çalıştıracağız. Bakalım gerçekten şimdi port seksen dinleniyor mu? Yine I P alt ağımızı istedi. I P alt ağımız neydi? Yine hemen şuradan kopyalayalım. yetmiş beş ve yüzüncü port arasını kullanabilir. Çünkü sekseninci portu açık yaptık, onu görebilelim. yetmiş beş ile yüz gidiyorum. Yine iki yüz elli beşe kadar taramayı başlattı. iki yüz elli beşe yaklaşınca ben tekrar videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, iki yüz elli beşe yaklaştık tekrardan.
Yine az önce bulduğu I P adreslerini burada şurada gördüğünüz gibi. yüz on dokuz bizim bilgisayarımızın I P'siydi. Evet, şu an gördüğünüz gibi sekseninci portu açık olarak söylüyor. Demek ki port taramamız da doğru çalışıyormuş. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yani belki bu uygulamayı kullanırsınız. Ev internetinize başka bir cihaz bağlanabiliyor mu? Eğer bağlı olduğunu görürseniz internetin şifresini değiştirmek gibi önlemler alabilirsiniz. Hepinize tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.